Önce yerden sokarsın aynen. 3, 2, 1 hadi başladık.
Yüksek değil.
Evet çünkü yükseğe çıkmana izin ver. Oynayacaksanız katılın. Şimdi sizden birini ebeleyeceğim. Bir şey soracağım. Bizimle oyun oynamak ister misin? Hadi tebeşir mi istersin?
Ben
Buna mı bineceksin? Tamam bin hadi. Al. Bence ebesin. Lidya üzgünüm. Aferin daha cesur olmuşsun. Eskiden çinmezdin ama şimdi Uygar ablan ebe. Kaç Uygar geliyor yemin ederim hızlanmış. Hızlanmış. Ah. Dikkatli ol. Ah. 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 Hadi Lidya.
Abla. Yüksekteyim. Sen yüksektesin zaten.
E bir de ben varım başka zaten başka oynayan yok. Şuna soralım bari oynar mı? Bir şey soracağım. Oyun oynamak istiyor mu? Ha? Yerden çek biliyor musun? Bak şimdi gel. Ne biliyor musun? Ben sana ebelediğimde ebe olacaksın, yerdeyken beni yakalayacaksın tamam mı? Ben ebe olayım. Mesela bak. Seni ebeledim. Sen beni ebele. Yükseğe çık. Anladın mı?
O zaman en baştan başlayalım.
3, 2, 1 ebesin Uygar. Bizimle yerden çok oynar mısın ya da başka bir şey?
Yok abi.
Değmeden.
Uygar buradayım.
Anladın değil mi? Çok kolay. Uygar buna çok hızlı koşmuyorsun. Biliyorsun. Siz oyun oynamayacak mısınız?
Yok abi.
Tamam sen sor.
Uygar buradayım. Evet.
Değmedin Uygar'cığım üzgünüm.
Uygar buradayım.
Bence abone ebelemeye çalış.
Abla saçına değdi.
Saç sayılmıyor. Gel beni ebele gel. Yine hadi iyi günüme denk geldin. Ebe. Canım istedi.
Ben de oynayacağım.
Yerden çek biliyor musun?
Evet.
Tamam bir kişi daha katıldı.
Yükseğe çık. Bunu da ebelemeye çalış Lidya bak. Bu da oynuyor, bu da oynuyor. Öğrensin. Ebele acıma, ebele. Bir tek beni ebeleme. Acımak yok, öğrenecek. Sakın. Ben ebeyim, tamam mı?
Ben öğrendim bile.
Hı. Bizimle yerden sakın hepsi de başka şey. Anladın değil mi bak? Yerdeyken ebeleyebiliyorum, tamam mı? İnşallah öğrenmiştir.
Ben öğrendim. Yerde oynadığın zaman biliyorsun, yüksekte bilemiyorsun.
Bak akıllı çocuk, aferin. Evet.
Oyun durdu.
Tamam.
Babam şey diyeceğim.
Tamam git. Hadi git bakalım.
Baba. Geldim.
Bu arada ayağın yerde olursa da ebe oluyor.
Evet.
Unutmayın ha.
Geldeyim.
Güzel. Oo. Bu kadar iyi oynadığını bilmiyordum ha. Aferin.
Arda abi.
Sen oynamayacak mısın? Su almaya gidiyorsun.
Arda abi buradayım.
Şoka gidiyorsan para vereyim de sonra da alır mısın? Kaç tane alacağım?
Bir tane alacağım.
Ha, şoktan al, ben sana parasını vereyim, olur mu? 1,5 lira zaten. Sağ ol, Allah razı olsun. Soğuk alsan olur mu bana? Teşekkür ederim. Ne yapayım, ben mi gideyim? Gitsin alsın, ne olur ya. Nasıl? Ebe.
Evet.
Ebeyim.
Yüksekteyim Arda abi. Arda abi. Arda abi yerdeyim.
Sizin için yardımcı olacağım hiçbir şey yok mu?
Ne?
Oyun.
Yok.
Sen niye hiçbir şey oynamıyor mu? Hayır, ilginç. Vay. Oynuyorsun değil mi?
Hayır.
Kaç? Ben yükseğe çık şimdi. Bak öğrenmeye başladın yavaş yavaş.
Ya. Ah.
Arda abi burayı. Abi.
Abi seni yakalayacak, ham yapacak. Bekle.
Arda abi yüksekteyim. Devam edelim. Arda abi yüksekteyim.
Ya.
Devam edebiliriz Arda abi.
Ediyoruz zaten. Ebe. Değdim.
Tamam.
Sen ebesin gel.
Kime Arda abi?
Ona yavaş koş azıcık, tamam mı?
Köpek geliyor.
Ona yavaş koş biraz, tamam mı? Öğrenmesi için yapıyorum.
Köpek geliyor.
Biraz öğrensin.
Köpek geliyor. Evet. Yüksekteyim.
Tam beni ebele, o dokunma.
Evet.
Yükseğe çık. Öğrenecek öğrenecek, merak etme, öğrenecek.
Ama öyle abi değilim.
Ben ebeyim.
İki. Arda abi yüksekteyim.
Evet.
Arda
Yat şansına.
buradayım.
Ebe. Ayağın yerdeydi. Kaç.
Arda abi.
Ha ha. Biraz da onlara ebele. Yüksekteyim. Aa.
Arda abi.
Bu ebe.
Peki.
Bu. Adın Atay değil mi?
Yok Atay değil.
Neydi adın?
Daniel.
Ha, Danyal. Kafa gitti ya. Bu Lidya. Uygar. Senin?
Gönül de.
Gönül, Gönül, tamam Gönül.
Gönül de.
Herkesin aklını isimle tutsaydım.
İşte doğa.
Ama tanıdıklarımı tutarım sadece.
Doğa.
Hadi.
Ya ben zıplıyorum. Bir. İki zıplıyor.
Gönül in dediğimde in.
Bunu bari be.
Kaç.
Bir dakika. Evet. Garson. Beni beledi. Evet. Garson.
Bak şimdi. Ebe.
Sana yedim.
Gönül kaç.
Yükseğe çıkabilecek. Vallahi çıktı, aferin.
Ablam sıkılmış artık saklambaç oynayalım.
Tamam oynayalım, bekle. Dur, başka bir şey oynayacak mısınız? Bekle. Sor bakayım. Ne oynayacağız söyle. Saklambaç mı?
Öyle değilim.
Ay sağ ol. Ya var ya, seviyorum seni. Helal olsun ya, sağ ol. Teşekkürler. Sen benim gönlümün kahramanısın, sağ ol. Oh be, şimdi keyfim yerine geldi. Yine siz bundan içmeyin, zararlı. Sen saklambaç mı oynayacağız?
Evet.
Oh be. Bu burada kalsın. Of. Şimdi oynayabiliriz.
Evet değilim.
Ebeyim. Oh. Yine de asit içecek içmenizi tavsiye etmiyorum. Zararlı.
Ben oynamıyorum.
Ne oynayacağım?
Oynuyorsun.
İşte saklambaç oynayalım. Oyna Danyal, ne istiyorsun Danyal, hadi oyna. Sen bizimle oynar mısın? Bu arada onu sıcakta tutarsan patlar, söyleyeyim. Bak bunu sıcakta tutma. Bunun içindeki helyum olursa yanar.
Nerede?
Aniden patlar. Sayıyorum. Arkadaşlar konsantre olun hadi. Teşekkürler. Sen bana bırak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17.
Ne? Ne yapak peki Ali abi?
Önüm, arkam, sağım, solum, sebe saklamene be.
Parkur yapalım mı?
Aa, kimler gelmiş? Ne haber Güneş? Oyun oynayacak mısınız?
Hayır, ben arkadaşım.
İyi tamam. Ya Lidya tamam. Seni görmedim ama bir dahakine sobayacağım seni. İyi tamam, bir dakika. Bir dahaki.
Tabii.
Bu tur bitince evet. Bu tur bitsin alayım size. Bu tur bitince evet. Bir şey oynamayacağım mı Danyal?
Daniel oynamayacağım mı?
Bilmiyorum ki oynamayacağım.
Bu arada su aldık ama teşekkür ederim. O kadar şeyin olsun. Bir isteğin var mı oynayan mı? İstiyor mu istemiyor mu?
Yerden yüksek.
Bunu bitirelim sonra karar veririz. Gel bana sorma gel. Oynayacak mısın sen de? Bana sorma anlıyor musun? Bana siz ortak karar vereceksiniz tamam mı? Gel hadi. Efendim. Gel yanıma Daniel gel. Gel.
Sobe, sobe, sobe.
Tamam başkası kaldı mı?
Sanmıyorum.
Bir dakika sanırım evet bitti aynen bitti. Evet.
Oynayabilir miyiz?
Yani siz saklambaç diye karar verdiniz ama istersen oynayın. Tamam oynayın. Tamam. Nasılsın abi? Siz oynamayacak mısınız? Hadi sayıyorum.
Kaça kadar?
Bana bırak sen. Rahat ol. Sen saklan. 1, 2, 3. Top oynayacaksın. Git al oradan.
Annemlere çok yakın bir şey var.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe, saklamaya be. Çok sıcak değil mi? Benim yaptığım iş kolay değil değil mi?
Evet.
O da sevdiğimden. Sen bir şey istemiyor musun? Evet iki tane.
Yağmur alalım, yağmur gelsin ya. Sıkılıyorum ben.
Bir şey oynamayacağım mı? Lidya gördüm, Uygar gördüm.
En azından oyun oynuyorum ben. O yapıyorum.
Sobe sobe. Şimdi iki kişi kaldı. Üzülmek yok. Gönül sobele.